Depremin yıktığı Hatay'da çiftçiler tarlalarına döndü. Felaketten önce ekilen tarlalarda hasat başladı. Toplanan ürünler ülkenin farklı şehirlerine doğru yola çıkarıldı.
Baktım depremden sonra çiçek açmış, küçücük ağaç çiçek açmış. O yüzden konteynere gidemiyorum. Çünkü bırakamıyorum. Burada benim emeğim var. Ben depremden önce ekmişim burasını.
Diktiği fideler filizlendi, sebzeye döndü. Emeğini ardında bırakıp gitmeye gönlü razı olmadı. Felaketin tüm zorluklarına rağmen ayakta kaldılar. Şimdi tarladan emeklerinin karşılığını topluyorlar.
Toparlanmaya çalışıyoruz çünkü hayat devam ediyor. Çocuklarımız için, okul için. Yapmak zorundayız, ayakta durmak lazım.
Abi kardeş olarak ailemize elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz bu zor günlerde. Onların yanında kalmaya çalışıyoruz.
Hatay'ın Anayazı mahallesi burası. Çiftçiler depremden önce tohumları toprakla buluşturmuştu. Üreticiler çiçek açan sebze fidelerine sevinirken felaketle sarsıldı.
Çok sıkıntılar yaşadık. Evimiz gitti. Hayatta tutulmaya çalışıyoruz. Gidemedik. Kabağımız, salatalığımız var. Onu yani yetiştirmekle uğraştık.
Her şeyimizi kaybettik. Tek tarlamız var. Allah'a şükür. Ektiğimizi işte topluyoruz. İnşallah bereketli olur.
Seher Servet Ertaş çifti onlardan biri. Salatalık ve kabak tarlalarını bırakıp konteyner kenti bile gidemediler. Tarlayla ilgilenmek için yakınlara kurdukları çadırda yaşıyorlar.
Hatay'ın Anayazı mahallesindeki kabak tarlasındayız. Seher Ertaş da çocuklarıyla, eşiyle ve çalışanlarıyla birlikte şu anda tarlada kabak hasadı yapıyor.
1,5 ayını çocuklarımla beraber yapmaya çalıştık. Hani örtümünü, açmasını, işte fide ekimini falan çocuklarımla beraber. Çünkü okul yok. Evde de kalınca çocuklar bize yardım ettiler.
Servet ve Seher Ertaş çifti depremden birkaç hafta sonra hayata yeniden tutunmak için tarlalarıyla ilgilenmeye başladılar ve şu anki süreçte de tarlaları beklediklerinden de çok fazla verim vermeye başladı. Aslında burada yetişen kabaklar bu çifte umut oldu.
Geleceğimize umut, çocuklarımıza.
Zor şartlarda baktıkları tarla ilk mahsulünü verdi. Ancak bu defa da mahsulü toplayacak işçi bulamadılar. Komşu dayanışması devreye girdi.
Biz malımızı da yerde bırakamıyoruz. Yavaş yavaş bazıları döndü. Bazıları da işte ev hanımı hiç çıkmamışlar. Yavaş yavaş işleri öğretiyoruz, idare ediyoruz. En azından malı yerden çıkartmaya çalışıyoruz.
Eşlerimiz işlerini kaybetti. Şimdi şu anda biz de onlara destek olmak için çalışıyoruz.
Saat 6'da geliyoruz. Saat 1.30'da gidiyoruz.
Tabii ki her işin olduğu gibi bunun da zorlukları var ama çok şükür buncasına. Yani elimizden gelecek başka yapacak bir şey yok.
Ayaklarımıza bakın.
Eşimin iş yeri yıkıldı, kapandı.
Deprem bölgesinde binbir emekle kasalanıyor kabaklar. Toplanan mahsul farklı şehirlere doğru yola çıkıyor.
Tarlada özenle toplanan kabaklar işte kovalarla hemen sol tarafımıza getiriliyor. Servet abi de bu kabakları aslında satışa hazır olacak şekilde Düzenliyor ve bu kabaklar da bu noktadan tüccarlara giderek marketlere, soframıza kadar ulaşıyor.
Şu an İskenderun taraflarına, Antep taraflarına hale gönderiyoruz. Çünkü paraya çevirmemiz gerekiyor ki hem elemanlar ayakta kalabilsin, kendi aile geçimlerini yapabilsinler diye.
Tarla sahibi de çalışanlar da depremzede burada. Zor günleri birliğin gücüyle atlatmaya çalışıyorlar. Bir şekilde hayata tutunabilmek tek istekleri.
Hatay'ı terk etmedik, terk etmeyeceğiz. Yani hayat devam ediyor, yapacak bir şey yok.
Geçecek inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.